Evet, selamünaleyküm. Hava yağmurlu, yağışlı. Bugün güzel çinekoplar var. İstavrit var. Burada çinekop var. Birer kova aldılar akşam, çinekop, istavrit karışık o, oralardan. Buradan aldılar birer kova çinekop, istavrit karışık. Dede gece, dede, Oflu dede gece ikiden sonra geldi. Kaç parça aldın dede?
on beş.
on beş. İşte abi sen bir haftadır balık alamıyorsun. Oflu dede balığı kırdı burada. on beş diyor ama otuz taneyi kesti, yem yaptı. Kolay gelsin, rast gelsin. Refki abi iki, dört, altı, yedi, sekiz, sekiz tane şu an çinekopumuz var. Refki abi. Maşallah sekiz tane var sende.
Ha?
sekiz tane sende var. on sekiz tane bende var.
dokuz tane var bende.
dokuz mu? O istavriti de at seninkine. Burada istavrit kalmaz. Burada on sekiz parça, on dokuz parça, sekiz yüz gram bir kiloya yakın çinekopumuz var. Kovayla tartmıştık. bir kilo seksen beş gram gelmişti. Herkese kolay gelsin diyoruz. Rast gelsin. Hayırlı günler. Hava yağmurlu, yağışlı. Şu an sabah saat sekize geliyor. İstavritler iri. İstavritler var, güzel istavritler var. Güzel çinekoplar var. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Oradaki istavrit, ha, bunlar da iyi. Oradakiler de iyi. Bunun iki katı olanlar da geldi.
Ya ben hep oraya geliyordum. Oğlanla bugün buraya takıldım.
E var ya, oraya gelsen. Kolay gelsin, rast gelsin. İki çinekop, üç çinekopumuz var.
Ha, kamerayı anlat.
dört çinekopumuz, beş çinekopumuz, altı tane, yedi tane, sekiz tane, dokuz tane, on tane.
Kuaföre.
Selamünaleyküm. Oto kuaförcümüz geldi.
Orta kuaföre götüreceğim.
Kuaförcü ne yapmışsın ya böyle balığın içinden geçmişsin.
Ne yapayım, işim bu.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Yeter.
on, on, on tane çekmişim.
Yeter lan biraz.
iki, dört,
Ha yeter.
altı, dur ya, sekiz, dokuz tane. Dokuz tane sana düşmüş. Kolay gelsin, rast gelsin.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar iyi günler.
Vefki ustamız bir tane mırmır
Bugün bir tane mırmır, on altı tane çinekop, iri istavrit vardı bugün, bereketliydi. Ha çok yoğun değildi ama iri balıklar. Mırmır da çinekop takımına geldi. yedi yüz elli gram civarı.
asansör tak. Sağ ol, kolay gelsin, rast gelsin.
Ha, güzel bir mırmır. Herkese iyi günler.
Vefki abinin mırmırı paylaşak. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Vefki Usta'nın mırmırı asansör takımıyla yem, hamsi. Herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. İstavritlerde fazla değil ama iri. İyi, fena değil. Herkese buradan selamlar. Hayırlı günler diyoruz. Kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Şu an Haliç'e bakan taraftayız. Bugün burada istavritlerimiz var. Selamünaleyküm. Burada da istavritlerimiz, çinekoplarımız var. Az da olsa. Burada neyimiz var burada?
Paydos etmiş, çinekopları doldurmuş. Kaç ton aldı?
Var bir buçuk kilo var.
Bir buçuk kilo.
Yeter abi bir buçuk kilo.
İyi. Beş bin lira para.
Yok abi bir, bir buçuk kilo en fazla asmasın bir milyar. Şu an balık balıkçılardan beş yüz altı milyon aşağı balık yok.
Dört bin olur mu?
dört yüzde bir altı yüz arası balık yok.
Bin lira, bin lira toptan yerinde ya.
Değil mi abi?
Toptan burada değil, yerinde.
Yok yok hani normal pazarlarda balık balık.
Üç bin lira kilosu olta balık mı?
Değil mi abi?
Burada çinekoplarımız var.
Yapraklı mı?
İstavritlerimiz var. Gördüğünüz gibi bakalım başka neler var. Bir de biz atalım bakalım ne alacağız. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Boğaza bakan tarafta neler var. Eminönü yine kalabalık. Bakalım ustamız bayağıdır gelmiyor. Bugün ne yapmış? Kim almış, kim almamış?
Sık abi ya.
Sen de sen de sen de fazla bir şey almamışsın.
Bir de üç tane, üç tane. He?
Sen de fazla bir şey almamışsın.
Yok, bire geçtim ben ya.
iki üç kilo alan var ya.
Abi aldım abi.
Ko- kolay gelsin, rast gelsin herkese. Sana da kolay gelsin diye. Biz de hatta evet, deminki videomuzu Enes suyumuz çekti.
Ben daha yeni geldim abi.
Sağ ol Enes, teşekkürler. Balığı suya, balık kendini suya iade etti. Geldi geldi istavrit geri gitti. Bu da Metin abinin balıkları Enes. Metin abinin çiftliğinde ne var? Bak istavrit var. Çinekop var. Burada da Enes çinekop var, istavrit var. Babanda ne var? Babana da bakalım.
Babamda çinekop çıkarmış.
Evet, babanda da maşallah çinekop var.
Bir tane çinekop hepsi abi.
İstavrit var.
Fakiriz biz Mehmet abi.
Baba diğer çinekopları ne yaptı?
Zenginsin, çinekop var işte.
Diğer çinekopları.
Fakir olur mu? Çinekop var.
Dümen yapma lan, bir tane aldım.
Hadi kolay gelsin, rast gelsin.
Şimdi un kapandayız, balık tutuyor.
Un kapanına geldik, değil mi? Enes ne yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun onu anlat.
Balık tutuyoruz.
Şu an telefon elinde. Ne yapıyorsun?
Balık tutuyoruz.
Video çekiyorsun.
Video çekiyoruz. Balık videosu.
Video çekiyorsun. Ben ne yapıyorum?
Balık tutuyoruz.
Beni gösteriyor mu? Ben ne yapıyorum şu an? Oltayı mı sarıyorum?
Balık tutuyoruz.
Bak oltayı sarıyorum. Bak geliyor olta. Babam ne yapıyor? El salla bakayım.
Baba el salla.
Ege el salla el.
Sen orada dur. Şey, burada balık çekiyor. Bak. Hoppala. Geldi. Fil balığını atarken istavrit çek. Fil balığını atarken istavrit geldi yanlışlıkla. Enes'le aha, Enes o da gitti.
Düştü.
Düştü. Balığımız suya iade edildi.
Suya kaçtı, iade etti kendisi.
Evet. Kadir Usta'nın balığını mırmır, kefal. Evet. Denizden Kadir Usta'ya bir kefal hediye.
Kefale devam. Mırmırı atıyoruz, kefal geliyor.
Kefali atıyor, kara göz geliyor.
Ben anlamadım bu işi.
Kara gözü atıyor, lüfer geliyor.
Vallahi öyle.
Lüferi atıyor, kofana geliyor. Kofanaya atsak ne gelir? Köpek balığı, yunus balığı gelir. Ben gideyim en iyisi fil balığını atayım. Devam edin.
Bir yandan yemli, bir yandan çarpma.
Kadir Usta bugün çift tabanca çalışıyor.
Vallahi öyle. Balık kısıtlı.
Kendini bayağı yor yormaya gelmiş, hırpalamaya gelmiş. Kolay gelsin, rast gelsin. Unkapanı Köprüsü'nde bugün gördüğümüz İzmarit, menekşe, karagöz, mırmır, kefal, çinekop, iri istavrit. Herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Hayırlı günler, iyi seyirler.